Nitekim sorumluluğun ön koşulu akıllı olmaktır. Akılla din çatışmaz çünkü İslam fıtrat dinidir. Kur'an nasıl Cenab-ı Hakk'ın ayeti ise akıl da Allah'ın ayetidir, tabiat da Allah'ın ayetidir. Dolayısıyla bırakın akıl din çatışmasını, akıl, din ve bilim her zaman İslam açısından işbirliği yapmak durumundadır. Bir başka açıdan bakalım e, bu meseleye. Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği en büyük nimet akıldır. Ve bu doğrultuda düşünürseniz düşünmek, akletmek aslında namazdan önce, oruçtan önce en temel farzdır. Ve akıl her zaman düşünen insana doğruyu gösterir. Yani bu da İslam'ın fıtrat dini olması akıl ve dinin işbirliği yapmasını bu bağlamda zorunlu hale getirir. Hatta burada İmam Maturidi'nin çok nefis bir ifadesi vardır. Bunu hemen e, hatırlamakta fayda var. Diyor ki düşünmemeyi telkin eden her türlü his şeytan işidir. Yani bırakın akıl din çatışmasını, yani İslam açısından gerçekten Maturidi'nin bu yaklaşımı son derece doğrudur. Kur'an ısrarla size düşünmeyi, akletmeyi emrediyor. üç yüze yakın yerde düşünmez misiniz, akletmez misiniz diyor. Kur'an size diyor ki e, yeryüzündeki canlıların en kötüsü akletmeyenlerdir. Kur'an size diyor ki düşünmeyenler pislik içerisinde kalır ve siz bu bağlamda aklı devre dışı bırakacaksınız. Bildiğiniz kadar yaşayabilirsiniz, bilmediğinizi yaşayamazsınız. Dolayısıyla aklı ne kadar etkin kullanırsan İslam ve akıl daima birlikte olur. Aklın olmadığı yerde İslam'dan söz edilemez. Eğer bir yerde İslam varsa Müslümanlar aklı her şeyden önce çok etkin bir şekilde kullanmak durumundadırlar. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği en büyük nimet akıl olduğuna göre bunun hesabını nasıl vereceğimizi düşünmemiz gerekir. Hazreti Peygamber'in ifadesini kullanalım. Aklı olmayanın dini olmaz.